إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri bir sabah vaktinde kainatın bütün eczalarıyla Rabbimizi tesbih ettiği bir anda, alem-i İslam'ın kalbinde, İstanbul'da, İstanbul'un kalbinde Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin yanı başında Fatih Camii'nde, Fatih Camii'nin, Cami-i Şerif'in kubbesi altında buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Kainata, bütün alemlere rahmet getiren, rahmet olarak gönderilen Efendiler Efendisi Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Aziz kardeşlerim, mümin ve mümine kardeşlerim, genç kardeşlerim, çocuk arkadaşlarım, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu sabahki buluşmamızı gençlerimizle, çocuklarımızla, kardeşlerimizle, kainatın Allah'ı tesbih ettiği şu güzel vakitte Fatih Sultan Muhammed Han Camii Şerif'inde bu buluşmamızı Yüce Rabbimiz Bütün insanlığa rahmet ve huzur olarak, dua olarak kabul eylesin. Aziz kardeşlerim, bugün gençlerimizle namazı konuşmak için bir araya gelmiştik. Namazı konuşacağız. Namazla dirilmeyi, namazla arınmayı, namazla birleşmeyi konuşacağız. Aziz kardeşlerim, namaz müminin miracı. Sevgili gençler, bu sabah namazında Fatih Camii'nin kubbesi altında bizlerle buluşan sevgili gençler, sizlere sesleniyorum. Kendinizi günde beş defa bütün kainatın Rabbi, yaratıcısı Allah'la sohbet etmekten, onunla konuşmaktan, onunla buluşmaktan, onunla yakınlaşmaktan mahrum bırakmayın. Namaz, çünkü namaz müminin miracı. Çünkü namaz müminin Rabbi ile buluşmasıdır. Amelleri inşa eden, onları Allah'a götürecek olan niyetlerimizdir. Önce niyetlerimiz ile ona varmaya, onunla buluşmaya, onunla konuşmaya karar veriyoruz. Ve sonra namaza başlarken ellerimizi kulaklarımıza kaldırarak, elimizin arkasına dünyayı vererek tekbir alıyoruz. Allahu Ekber derken dünyayı ve dünyalıkları arkada bıraktığımızı, sadece Rabbimize yöneldiğimizi, servetle, makamla, şöhretle işimizin olmadığını, dünya ile, dünyalıkla işimizin olmadığını, asıl yeryüzünde varoluş gayemizin Rabbimiz olduğunu ikrar etmiş oluyoruz. Bedenin dili var, organların lisanı var. Elimiz iftitah tekbirini alırken, Allahu Ekber derken, Rabbimizin en büyük olduğunu haykırırken, biz aynı zamanda bütün dünyevileşmeye sırt çevirdiğimizi, dünyalıkları arkamızda bıraktığımızı ilan etmiş oluyoruz. Ve sonra elimizi bağlayarak namaza duruyoruz. Ellerini bağlarken de biz şu mesajı veriyoruz. Benden hiçbir mümin kardeşime zarar olmaz.
Bende sadece selam ve esenlik var. Ben senin huzurunda, sadece senin huzurunda elimi bağladım. Allah'ım divana geldim, divana durdum. Beni affet lisan-ı haliyle. Ama lisan-ı kaliyle aynı zamanda tesbih getiriyoruz. Sübhanekallahum ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk. Ne muhteşem bir başlangıç, bir ön söz. Namaz dediğimiz o büyük ibadetin mukaddimesi, Allah'ı tesbihin en güzel ifadeleri. Sen her şeyden münezzehsin Allah'ım. Ey Allah'ım, Subhanekallahum, sen her şeyden münezzehsin. Hamd ediyorum, sana hamd ediyorum, hamdimi sana arz ediyorum. Senin ismin yücedir. Başka isimler, başka isimler değil, sadece senin ismin yücedir. Şanın yücedir. Tebarekesmuk ve teala cedduk. Allah'ım senin mevkiin yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah tanımıyorum. Konuşuyorsun. Rabbinle konuşuyorsun. Ve sonra asıl diyaloğa geçiyoruz. Fatiha kul ile Allah arasında bir diyalog. Sadece kul Fatiha ile konuşmaz. Rabbimiz Fatiha'ya cevap verir. İzâ kâlel abdu elhamdülillahi rabbil âlemin yekulullahu azze ve cel hamideni abdi. Kul elhamdülillahi rabbil âlemin dediği zaman Allah kulum bana hamd etti der. İzâ kâlel abdu errahmanirrahim yekulullahu azze ve cel ethnâ aleyye abdi. Kulum beni sena etti, kulum beni övdü der. İzâ kâlel abdu maliki yevmiddin yekulullahu azze ve cel meccedeni abdi. Kulum beni tazim etti, kulum beni yüceltti der. İzâ kâlel abdu İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in yekulullahu azze ve cel hâzâ beyni ve beyne abdi ve li abdi mâ se'el. Kul iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediği zaman Allah cevap verir. Bu benimle kulumun arasındadır. Ey kulum, dile benden ne dilersen.
Ve sonra ne dileyeceklerimizi de bize öğretiyor. İhdina sıratel müstakim, bizi dosdoğru yola ilet Allah'ım. Sıratellezine en'amte aleyhim, kendilerine en büyük nimetleri ihsan ettiğin peygamberlerin, sıddıklerin, şehitlerin yoluna beni ilet ya Rabbi. Allah'ım bizi gazabına uğramış, dalalete düşmüş insanların yolundan uzak eyle. Ve sonra amin diyoruz. Kur'an'dan okumaya devam ediyoruz. Çünkü Kur'an tilaveti Rabbimizle kul arasındaki bir sohbet aynı zamanda. Ve sonra ruku geliyor. Ruku. Hani o ruku olmazsa eğilmez başlar diyor ya İstiklal şairimiz. Ruku ile biz Rabbimizin huzurunda sadece ona eğileceğimizi, başka hiçbir varlığın önünde eğilmeyeceğimizi ikrar etmiş oluyoruz. Ve sonra secdeye kapanıyoruz. Secdeye kapanmakla biz aynı zamanda secde ile biz Rabbimizin huzurunda en büyük tevazu dersi alıyoruz. En büyük varlık dersi alıyoruz. Varlığımızın topraktan geldiğini yeniden ikrar etmiş oluyoruz. Kullukum min Adem ve Ademu min turab. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır hadisini veda hutbesindeki o muhteşem ifadeyi hatırlıyoruz. Secdeye varıyoruz. Resul-i Ekrem kulun Rabbine en yakın olduğu vakit secde anıdır buyuruyor. Ona çok daha yakın oluyoruz. Kıyam ile, kıyam ile istikametimizi ikrar ediyoruz. Kıblegahımızı tayin ediyoruz. İstikametimiz belli diyoruz. Ruku ile Rabbimin huzurunda, Rabbimizin huzurunda tevazuyu öğreniyoruz. Secde ile gerçek miraca ulaşıyoruz. Ve sağa sola selam vererek sadece namaz içinde değil, namazın dışında da Allah'ın bütün meleklerine, Allah'ın bütün kullarına Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyerek kainatla, Rabbimizle nasıl selamımızı gerçekleştirdiysek, kainat ile de selamımızı, bütün insanlara yönelik selamımızı, barış mesajımızı ifade etmiş olarak bitiriyoruz.
Kardeşlerim, namaz birey için arınma ve dirilmedir. Namaz aile için okuldur, mekteptir. Onun için İbrahim Peygamber bize muhteşem bir dua öğretmiştir. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim beni namaz kılanlardan eyle, beni namaz kılanlardan eyle, beni namazı ikame edenlerden eyle ve benim zürriyetimi de namazı ikame edenlerden eyle. Bu duayı hiçbir zaman unutmayın. Zamm-ı sure olarak namazlarınızda okuyun. Elinizi Rabbinize açtığınızda bu duayı unutmayın. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Ancak kardeşlerim, iki soruyu sorarak sözlerimi bitiriyorum. Biz müminler topluluğu olarak şu soruyu kendimize çokça sormalıyız. Bu kadar muhteşem bir ibadet var. Günde beş defa Rabbimize bu muhteşem ibadeti yapıyoruz. Öyleyse bu ibadet neden bizi halis, kamil mümin eylemiyor? Öyleyse namazımız neden Rabbimizin buyurduğu gibi inne salate tenha anil fahşai vel munkar, bizi fahşadan, bizi münkerden, bizi kötülüklerden neden alıkoymuyor? Namazımız neden bizi merhametli kılmıyor? Namazımız bizi neden şefkatli kılmıyor? Halbuki namaz, namaz kılan mümin yeryüzünün en şefkatli, en merhametli varlığı olmalı. Onun hayatında başka insanlara zarar olmaz, şiddet olmaz. Öyleyse neden bizim namazımız bizi gerçek müminler safında kılmıyor? Öyleyse biz namazın, haccın, orucun hikmetleri üzerinde yeniden durmalıyız. Namaz tekbirle selam arasında solmuş, geciktirilmiş, ihmal edilmiş, gaflet içerisinde bedenin eğilip büküldüğü bir ibadet değil. Namaz bizi Rabbimizle buluşturan, Rabbimizin huzuruna çıkaran, onunla konuşturan bir ibadet olarak hayatımızda varlığını devam ettirirse, işte o zaman bütün kötülüklerden de bizi alıkoyar. Namaz birey için arınma, namaz Aile için bir okul ve mektep ve namaz ümmet için bir vahdet. Bugün bu asırda bütün insanlığın en büyük sorunu bir vicdansızlık ve merhametsizlik sorunu. İnsanlık merhameti kaybetti. Ancak merhameti kendilerinden öğrenecekleri Müslümanlar birbirlerine karşı merhameti kaybettiler. Bugün en büyük felaket müminlerin merhameti kaybetmesidir. Biz birbirimize karşı merhameti kaybettik. Onun için dün Ankara'da bir insanın ne kadar gaddar, ne kadar zalim, ne kadar merhametsiz olabileceğini, aklını, kalbini, bedenini nasıl kiraya olarak satabileceğine hep şahit olduk. Ahlakın gücüne inanmalıyız. Gücün ahlakına değil. Güç ne kadar ahlaklı olursa o kadar faydalı olur. Güç ahlakını kaybettiği zaman sadece şiddet olur, sadece zulüm olur, sadece ceberrutluk olur. Cenab-ı Hak nesillerimizi namazsız eylemesin, camilerimizi cemaatsiz eylemesin. Bu toprakların semasından ezan sesini, şehadeti hiçbir zaman eksik etmesin. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Çökerek çekersen. Nasılsın arkadaş? Hocam bak sen tamam da bunu yerine bırak. Bunu alıp gelelim. Sen nasılsın?